Herkese selamlar. Bugün bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Şok edici bilgiler var elimde. Hemen başlayalım. Tamam, hadi beş nokta dörtte gelecek olan bir başka kronik dilekten bahsedelim. Çoğumuzun beklediğinden daha erken, hatta bayağı bir erken ve şu ana kadar aldığımız detaylardan bahsedeceğim. Hangi karakterlerin ortaya çıkacağını merak ediyorsanız hem heyecan verici hem de biraz kafa karıştırıcı halde bunun Inazuma ile nasıl bağlantılı olduğunu ve beş nokta dörtteki yeni karakter için ne anlama geldiğini merak ediyorsanız buralarda kalın. Çünkü anlatacak çok şeyimiz var. Bir sonraki Chronicle Banner beş nokta dörtte geliyor ve bu çoğumuzun beklediğinden çok daha erken oluyor. Eğer yılda sadece bir kere gelmiyor mu ya o banner diye düşünüyorsanız bekleyin. Kesinlikle haklısınız. beş nokta üçteki Chronicle Wish Liyue için henüz gelmedi bile ama işte şu an bir sonrakine bakıyoruz bile. Bu bilginin kaynağı Fleeing Flame. Geçmişte tahminleriyle tutarlı olan güvenilir bir kişi. Eğer zaten kendime güvenmeseydim bunu paylaşmazdım ama bu kesinlik belirtmiyor. Ama çok büyük ihtimal beş nokta dörtte Inazuma'nın kronik banner'ını göreceğiz. Şimdi zaten tüm detaylarına geçeceğim ama ondan önce kısacık bir <laughs> ara vereceğim. Bu arada siz de lütfen videoyu beğenmeyi, beni desteklemeyi, e, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. En çok yorumlara ihtiyacım var. Her şeyden yorum yazabilirsiniz. E, desteklerinizi hepinizin bekliyorum kanala. Çünkü şu anda güzel bir şekilde ilerliyoruz. Biraz uzattım burayı. Şimdi de çok küçük bir reklam vereceğim. Ondan sonra videoya hemen geçeriz. Selamlar arkadaşlar. Bugün nasıl indirimli bir şekilde elmas alabileceğinizi gösteriyorum. Herhangi bir tane videomu giriyorsunuz. Açıklama kısmından şurada aşağıda diyor ki indirimli top up sitesi. Buna basıyorsunuz. Kaisupin'e sizi yönlendiriyor. Burada bakiyenizi görüyorsunuz. Buradan e, bakiye yükleyebilirsiniz. Buraya tıklayıp ya da buradan gizliye alıyorsunuz. Şimdi hemen bir bakalım ne kadarmış fiyatlarını. Şu an burada göremedim. Şimdi buradan Genshin Impact yazıyorum. Genshin Impact kategori. Buraya bastığımızda altmış Genesis kristali otuz lira diyor. Welkin Moon'u yüz elli liraya alıyorsunuz. Oyunda bu çok daha pahalı. Buradan diğerlerini de iyi bir şekilde alabiliyorsunuz. Bu arada Ocak ayının sonuna kadar Preyas, yani benim takipçilerime özel Preyas altı koduyla indirim oluyor. Onu da hemen size bir gösterelim. Mesela şuraya bir tane sallayalım numara. Sonra diyelim Euro. Sepete ekle. Sonra sepete git. Sonra burada kupon ekle var. Kupon ekle yerine geliyorum. Preyas altı yazıyorum. Ekle diyorum. İndirim kupu ge-, <laughs> kuponu geçerli diyor mesela. Bak şu anda yüzde altı indirim aldık. bin sekiz yüz seksen liraya düştü. Buradan alışveriş tamamlarsanız hem beni desteklemiş olursunuz hem de kendiniz indirimli bir şekilde almış olursunuz. Hadi videoya. Liyue'nin Kronik Banner'ının gittiği gibi hızlı bir geri dönüş yapması, yani Liyue'nin değil, Kronik Banner'ın hızlı bir şekilde geri dönüş yapması şaşırtıcı. Bu bannerlar arasında daha fazla zamana alıştığımız için bize böyle geliyor aslında ama haklılar. Yeni gelen karakterlerle eski karakterler kıyaslanamıyor bile. O derece hasar ve işlevsellik farkı var.
Şu an o karakterler gelse yeni karakterler için wish biriktirme banneri olacak sadece. Bu firmanın yeni karakterleri satma politikasının bir sonucu olarak ortaya çıktı. Şimdi mesela Yae Miko'yu düşünün. E, şu anda bile çok güzel aslında. Daha hmm, geri bir tane şey yapalım. Mesela Baizhu gelseydi o da çok işlevsel aslında. Ve kötü bir karakterlerden bahsedeyim. Mesela Xiao gelse çok seven olduğu için alınır. Ya da Inazuma'da ne var? Yoimiya. Yoimiya'yı hiçbir D P S'le karşılaştıramazsın. O kadar iyi bir D P S değil Yoimiya. Yoimiya'ya kaç kişi e, wish atacak şu an gelse? Yani o yüzden bu kronik bannerlar MiHoYo için şu an gayet önemli. Şu an o karakterler gelse bile yeni karakterlerin için wish biriktirme banner olacağını söylemiştim. Bu firmanın yeni karakterlerini satma politikasının bir sonucu olarak ortaya çıktı. Hoyo'nun bu sınırlı süreli tekrar rerun alma sistemleriyle temposunu arttırdığını görüyoruz. Ama neden Inazuma hemen geliyor? Şimdi cevap şu olabilir. Öne sürülen bölgede Inazuma var. Inazuma'nın beş nokta dört, beş nokta dördün kronikleştirilmiş dileğinin odak noktası olmasının güçlü bir nedeni önce başladığımız örüntüye bir bakalım. Kronikleştirilmiş dileğin Windblume Festivali ile aynı anda gelmesi ve sonra Liyue'ye bu banner geldi. Bu mantığı takip ederek bir sonraki bölgenin açıkça Inazuma olduğunu görüyoruz ama bunu söylememizin örüntülerden kaynaklı olmasından ziyade daha fazlası var. beş nokta dört, bunu niye söylemedim ben ya? Beta'ya göre bu yamadaki ana etkinlik Inazuma'da geçiyor. Kronikleştirilmiş dilekler her zaman büyük bölgesel etkinliklere bağlı olmuştur. Bu yüzden bunun da aynı şeyi yapması neredeyse kesin. Ayrıca Inazuma son zamanlarda çok fazla göze gelmedi. Bu yüzden bu ikonik karakterlerini anlamlı bir şekilde geri getirmek için mükemmel bir zaman gibi görünüyor.
Did you find the answer yet?
Bu bir Inazuma temalı kronikleştirilmiş dilekse potansiyel kadrodan bahsedelim. En olası olası karakterler.
Even know her.
Adaylar arasında hayranların favorileri Yae Miko, Ayaka, Yoimiya, Kokomi, Ayato, Itto, Kazuha ve Raiden Shogun gibi isimler yer alıyor.
Somewhere coming out.
Son beş nokta dörtteki tekrar yayınlarından bu yana Raiden ve Kazuha ikisi de dört yama girecek. Bu da onları geri dönüş için prime adamları, prime adayları yapıyor. Ama dürüst olmak gerekirse ikisinin de aynı kronik direkt olması çok olası görünmüyor. Hoyoverse'ün Yelan gibi popüler bir karakteri kronik dilek listesine koymadığını <laughs> gördük zaten. Ama işler burada ilginçleşiyor işte. Kronik dilek sisteminin kuralları düşündüğünüz kadar katı değil. Resmi olarak karakterlerin üç kez rerun alması gerekiyor. Bu banner'a, e, tekrar gelebilmeye hak kazanmak için yani bir kez çıkma ve iki kez tekrar rerun alma şeklinde, e, olursa tekrardan bu kronik banner'a gelebiliyor. Ama Shenhe beş nokta üçte görünerek bu kuralı bozdu. Sadece bir tekrar yayınla kronikleştirilmiş dileğin, e, içine girdi Shenhe'de. Yani Hoyoverse'ın kuralları esnetebileceğini ve esneteceğini gösteriyor. Temaya, e, ve etkinliğin zamanlamasına uygunsa bu esneklik şu anlama geliyor. Neredeyse Inazuma karakterlerin herhangi bir olağan kriterleri kesinlikle karşılamasa bile ortaya çıkabilir. Bu bazı sürprizlere yol kapı açıyor.
Şimdi standart karakter kim olabilir onu ele alalım. Çünkü bu Kronik Wish'lerde biliyorsunuz ki standart banner oluyor. Yani standart banner karakterlerinden oluyor genelde. Mizuki Ayano'nun rolü. Mizuki Ayano beş nokta dört için duyurulan tek yeni karakter. Söylentiler onun standart banner'a katılacağını ve, e, ilk Inazuma karakteri yapacağını, yani standarttaki güçlü bir şekilde öne sürüyor bu. Bu büyük bir sorun or- soru ortaya çıkarıyor. Bu kronikleştirilmiş dilek sistemine nasıl uyuyor? Ama sorun şu. İlk Inazuma standart karakteri beş nokta dört kronikleştirilmiş dilek sistemine nasıl uyuyacak? Bir yamada banner'ını alıp sonra doğrudan standart havuza mı geçecek? Bir olasılık da Mizuki'nin sınırlı banner'ı geçerek doğrudan kronikleştirilmiş dilek aracılığıyla çıkış yapması. Yani bu banner'a gelmek yerine kronik banner'a gelecek. Böyle bir şey de olabilir. Bu çok da mantıklı olur bu arada. Hani kendi banner'ı olmayacak ama, e, kronik banner'da kendi bir banner'ı olacak. Bu sayede bir tane banner atlamaktan kurtulacak Hoyoverse. Bu bayağı mantıklı. Ben buna çok olumlu bakıyorum yani. Tamamen çılgınca bir fikir ama dürüst olmak gerekirse göz ardı edilemeyecek bir şey bu arada. Chronicled Wish ve Triple Banners, yani üçlü banner sistemi arkadaşlar. Şimdi Genshin ve Star Rail, Star Rail'i yan yana koyarsanız hani Star Rail'de ne kadar daha rahat bir şekilde alındığını biliyorsunuz. Yani üçlü dilek sistemi varken niye bu kadar zorluyor Hoyoverse bilmiyorum. Ama bence şu şey de çok güzel. Kronik Wish'ler de çok güzel. Çünkü mesela ben diyelim Tartaglia almak istiyorum. Tartaglia almaya çalışırken gidip Xiao'ya kaybedebiliyorum. Shenhe'yi kaybedebiliyorum. Ee, sürekli standarttan Diluc çıkmasına gerek yok. C beş Diluc yaptım neredeyse ya. C dört oldu galiba en son. Ya C dört C beş işte çok fazla Diluc'a kaybettim hani. Bu bannerlarda bir standart karakter yerine düzgün bir karakteri kaybedebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Kronik banner'ı çok seviyorum ben o yüzden. Ve bu karakterlerin silahlarını da alabiliyorsunuz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hadi yorumlarda bana ne düşündüğünüzü bir söyleyin bakalım. Lütfen abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın videoyu arkadaşlarınızla. Hepimiz beraber yorumlarda bir düşünce şeyine girelim bakalım. Ne bulacağız? Acaba bu gerçekten olur mu? Siz ne düşünüyorsunuz? Ben bunun geleceğini düşünüyorum bu arada. Çünkü karakterler çok eskiyecek ve diğer bir yedi nokta sıfırda falan alacağımızı düşünmüyorum Inazuma karakterlerini. O yüzden büyük ihtimal gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.